Testis kanseri yirmi ile kırk yaş arasındaki erkeklerin en sık görülen kanserlerinin başında gelmektedir. Gerçekten de çok sık görülüyor. Özellikle bu genç yaş grubunda. Testis kanseri nasıl ortaya çıkıyor? Yani belirtileri neler oluyor? Genellikle sağ veya sol testiste bir şişlik ile karşımıza çıkıyor. Geç kalmadan bu grup hastalarımızın hemen bir üroloji doktoruna başvurmalarını öneriyoruz. Başvurduktan sonra bir ultrasonla testis kanserinin tanısı rahatlıkla konulabilmekte. Testis kanseri diğer kanserlerden farklı olarak genellikle direkt ameliyatla tedavisine başladığımız kanserler arasında, yani testisinde kanser olduğunu gördüğümüz hasta direkt ameliyat olarak o testisi ameliyatla alınmakta. Genellikle bir testiste olur bu kanser çeşitleri. Sağda veya sol testiste. Her iki testis arasında bir metastaz yayılma hemen hemen hiç olmaz. Bir testisten genelde vücudun diğer bölgelerine yayılma olabilir. Bu hastalarımızın önemli noktalardan birisi sperm saklama konusudur. Ameliyattan önce veya ameliyattan sonra diğer testisin rezervi yeterliyse sperm alınır ve saklanır. Bu doğurganlık fonksiyonlarının devamı için gerekmektedir. Eğer ileride bir çocuk sahibi ihtiyacı olur ise o zaman spermlerin kullanılması gerekebilmektedir. Ancak çoğu zaman bu hastalarımız spontan, yani kendiliğinden çocuk sahibi olabilmektedir. Ameliyat sonrasında bu grup hastalarımızı nasıl tedavi ediyoruz? Öncelikle patoloji raporları bizler için çok çok önemli. Testis kanserleri ikiye ayrılmakta. Birisi seminom, bir diğeri de non-seminom dediğimiz kanser grupları olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Bu patoloji raporunu alıyoruz. Bununla beraber hastalığı P E T veya tomografilerle evreliyoruz. Yani hastalık hangi evrede bunu e, filmlerle görüyoruz. Karın içinde veya akciğerde veya kemiklerde metastazları var mı yok mu diye e, test ediyoruz. Ve ayrıca çok da önemli olan bir diğer nokta kan tahlilleri, yani beta H C G, A F P ve L D H dediğimiz üç tane tümör markerı, tümör işaretleyicisi e, var elimizde. Bu üçüne de bakıyoruz. Bu üç tane veriyi alıp hastalığın risk durumunu belirliyoruz. Düşük, orta veya yüksek riskli grup olabilir. bir, iki veya üçüncü evrede bu hastalıklar olabilir. Yaptığımız tetkiklerde, e, P E T raporunda, e, bir patoloji raporunda ve kan tahlillerinde eğer herhangi bir e, tümör bulgusu yok ise vücutta, yani hastalık birinci evrede ise herhangi bir yerine yayılmamış, tümör markerları tamamen Normal, vücutta herhangi bir tümör izi yok ise bu grup hastalarımızda seminom veya non-seminom gruplarında tümörün alt e, patolojik özellikleri de belirleyici olmakla e, beraber koruyucu amaçla bir veya iki kürlük bir kemoterapi rejimi bu grup hastalarımıza verebiliyoruz. Burada tabii tümör çapı, seminomlar için lenfovasküler invazyon, rete testis invazyonu gibi alt patolojik özellikler de bizler için çok çok önemli. Non-seminom alt grubunda ise yine tümörün e, patolojik özelliklerine e, bağlı olarak bir veya iki kürlük kemoterapi verebiliyoruz. E, birinci evredeki, yani erken evredeki testis tümörlerinde hastalığın sadece ameliyatla tamamen düzelme ihtimali yüzde seksen civarında. Yani yüzde yirmilik bir risk hala bu grup hastalarımızda var. Yani testisi almakla tedavi tamamen bitmemiş olabiliyor. O yüzden o yüzde yirmilik ihtimali de neredeyse sıfıra ulaştırmak için non-seminomlar için bir veya iki kürlük kemoterapi verebiliyoruz. Seminomlarda ise bu oranlar daha da iyi. yüzde doksan beş doksan altılar civarında sadece ameliyatla birinci evredeki hastalığın tamamen ortadan kaldırılma ihtimali. Ancak kemoterapi ile bunu yüzde yüze tamamlamaya çalışıyoruz. Seminomların kemoterapisi çok daha kolay ama non-seminomların tedavileri kısmen zor. Ancak bu genç yaş grubundaki hastalarımız için gerçekten de çok önemli bir sorun olmadan hastalarımız tedavilerini tamamlayabilmekte. Daha ileri evrelerde, yani karın içine yayılmış veya akciğerlere metastaz yaptığım, yapmış hastalıklarda ise B E P dediğimiz standart klasik bir kemoterapi rejimini kullanıyoruz. Bleomycin, etopozit ve platin grubu ilaçları bir arada kullandığımız bir kemoterapi rejimini uyguluyoruz. Bunu bir, iki, üç, dört, beş, sekiz ve on beşinci günlerde olmak üzere bir kürde yedi defa, yedi ayrı günde veriyoruz bu tedaviyi ve bu şekilde üç veya dört kür hastalığın risk durumuna göre tedaviyi sürdürüyoruz. Bu tedavilerle testis kanserleri çok çok büyük ihtimalle tamamen düzelebilen hastalıklar arasında. Eğer kemoterapilerden sonra karın içinde veya akciğerde rest, geride kalan bir lezyon varsa da onu ameliyatla çıkarabiliyoruz. Bu tedavilerden sonra hastaları ayda bir markerlarla, yani beta H C G, A F P ve L D H dediğimiz tümör markerlarıyla iki üç ayda bir de tomografi ve M R tahlilleriyle beraber takip ediyoruz. Sürekli tomografi çekmek çok istediğimiz bir durum olmadığı için bir tomografi, bir M R, çünkü M R'da radyasyon yok, çekerek hastalarımızı takip ediyoruz. Bu şekilde takipleri minimum beş yıl boyunca sürdürüyoruz. İlk bir yılda biraz daha sık, sonra aralıkları biraz daha açarak tedavilerini tamamlayıp takiplerine de hastalarımızın devam ediyoruz. Eğer takiplerde bir sorun çıkar ise yeniden başka bir kemoterapi rejimiyle tip olabilir, V I P olabilir, e, tekrar tedavilerine e, başlıyoruz. Eğer onlara rağmen yine başarısızlık elde e, edilirse kemik iliği nakli olmak üzere birçok tedavi alternatifi bu grup hastalarımızda e, var.
E, testis kanseri lenfomalarla beraber, gestasyonel trofoblastik hastalıklarla beraber en ileri evrelerinde bile tamamen ortadan kaldırılabilecek, başarıyla tedavi edilebilecek bir kanser çeşidi. E, o yüzden e, geç kalmak, e, geç kalmamak adına testiste bir şikayetiniz varsa mutlaka hemen bir doktora gidin ve ardından da uygun tedavilerinizi e, gelişmiş onkoloji merkezlerinde sürdürün.